Merhaba arkadaşlar, Pokemon Masternet'in yeni bir videosunda daha sizlerleyiz. Abonelerimiz birçok yorumunda Pokebank'ın nasıl kullanıldığını anlatmamı istemişti. Bununla ilgili bir video istemişti. Ben de Pokebank'a gelecek olan güncellemeyi beklediğimi, güncelleme geldiği zaman video çekeceğimi söylemiştim. Bu sabah itibariyle arkadaşlar güncelleme geldi. Daha doğrusu gece itibariyle güncelleme geldi. Şimdi arkadaşlar sıfırdan, şu an ben Pokebank'ı sildim. Sıfırdan Pokebank nasıl yüklenir, nasıl kullanılır, üyeliği nasıl alınır vesaire bu sorularınızı cevaplandırmak için bu videoyu çekiyorum. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Tabi öncelikle Pokebank nedir bilmeyenler için bunu da söylemem gerekiyor. Pokebank arkadaşlar Pokemon Company'nin sunmuş olduğu bir program. Adından anlaşılacağı üzere bir banka aslında. İşte geçmişteki eski oyunlardaki Pokemon'larımızı yeni oyuna aktarmak için ya da yeni oyunda İşte o P C'deki kutularınız, boxlarınız dolduğunda arkadaşlar Pokemon'larınızı saklayabileceğiniz bir yer. İnternet üzerinde aynı bulut sistemi gibi internet üzerinde saklayabileceğiniz bir yer. Tabi bunun için de belli bir ücret isteniyor yıllık olarak. Bunu da unutmayalım. Evet, dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle arkadaşlar eShop'a giriyorum. Nintendo eShop'a giriyoruz. Biraz da sesini açayım. Evet, eShop açıldı arkadaşlar şu anda. eShop'ta biliyorsunuz Pokemon oyunları, şey Pokemon diyorum, Nintendo oyunları satılıyor. Biz hemen Pokebank'ı bulmalıyız burada. Burada nerede arkadaşlar Pokebank? Hemen onu bulalım. Pokemon Playable for Free diye bir bölüm var. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Tabii ben Avrupa kullanıcısıyım, onu da söyleyeyim. Burada Pokemon ücretsiz oyunları var. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere Pokebank şimdi Sun ve Moon için diye açıklamasını da yapmış. Bunu indiriyoruz arkadaşlar. Basıyoruz. Evet, şöyle alt ekranda görmenizi sağlayayım ben. Ben önceden indirdiğim için Redownload işareti çıktı. Siz ilk defa indirirseniz böyle bir şey yazmayacak. Evet, bakıyoruz arkadaşlar. dört yüz doksan altı blok yer kaplıyormuş. Bunun için de tabi S D kartınızda yer açmanız lazım. Unutmayın. Complete Download Now diyorum ve indirme işlemi başlıyor arkadaşlar. Evet, indirme sona erdiğinde videomuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, indirme işlemimiz sona erdi ve şu anda gördüğünüz üzere hediye paketimiz ekranda belirdi. Hemen Pokebank'ı açalım. Arkada bir uygulama açık kaldı galiba. Evet, Pokebank'ı başlatıyorum arkadaşlar.
Evet, benden bir dil seçmemi istiyor. Birçok dil seçeneği var. İngilizceyi seçiyoruz. Alt ekranda şöyle göstereyim. Evet. Pokebank başlıyor. Şu an arkadaşlar üç D S'te Pokemon Moon oyunu var. Normalde Pokebank'ı yüklediğinizde Sun Moon'u görmüyordu. Bakalım şimdi ne diyecek. Evet, on sekiz yaşın altındaysanız vesaire bilmem ne bir şeyler diyor. Evet, internete bağlanıyor şu anda. Biraz yavaş çalışan bir uygulama. Hazırlanıyor diyor. Alt ekranda. Evet, hemen geçtiği için gösteremedim. Evet, Pokebank'ı kullanmak için ödeme bilgilerinden bahsediyor. Yes diyorum. Evet, burada arkadaşlar gördüğünüz üzere üç yüz altmış beş günlük kullanımı dört nokta kırk dokuz pound diyor. Yaklaşık olarak Türk lirasıyla işte yirmi liraya yakın bir fiyat yapıyor bu. Benim şu anda herhangi bir yüklemem yokmuş. Orada, bu da görünüyor. O yüzden kullanamazsın diyor şimdilik. Bakalım satın almayı deneyelim. Zaten bunu da göstermek istiyordum. Evet, Add Funds diye bir seçenek var. Onu seçtim. Nintendo eShop kart mı yoksa kredi kartı mı kullanırsın diyor. Kredi, kredi kartı diyorum. Evet, burada yükleme istiyor ama ben sadece satın alacak kadar diyorum. Okey diyorum. Evet, burada artık kredi kartı bilgileri devreye giriyor. Kredi kartımı alıp hemen geliyorum. Evet, kredi kartımı aldım geldim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Siz ilk defa indirdiğinizde bir aylık deneme sürümü size açılabilir. Ben ilk defa kullanmadığımdan büyük ihtimalle açılmadı. Bunu da unutmayalım. Neyse, şimdi kart bilgilerimi girip arkadaşlar işte kart numarası vesaire girip satın alıp geliyorum hemen. Evet, şu anda eShop'a bağlandı arkadaşlar ve eShop'ta onaylamamız isteniyor alışverişi. Gördüğünüz üzere complete dedi. Evet. Ve Pokebank açıldı. Artık Pokebank arkadaşlar üç yüz altmış beş gün kullanabilirim. Welcome to Pokebank dedi.
Bridget, kendisini zaten tanıyorduk. Developer'ı Pokebank'ın. İşte çeşitli şeylerden bahsediyor burada. üç bin Pokemon arkadaşlar saklayabiliyoruz Pokebank'ta toplam. Yalnız Pokebank'a attığınız Pokemon'un item'ı gitmiyor arkadaşlar. Yani item varsa o Pokemon'da maalesef Pokebank'a aktarılmıyor. Onu da unutmayın. Evet, şimdi bağlanıyoruz. Yenilikleri göreceğiz arkadaşlar. Yenilikler var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Zaten açıldığında kendisi de büyük ihtimalle bunları gösterecektir. Evet, şu an alt ekrana bakalım. Burada arkadaşlar kullanım günüm üç yüz altmış beş gün kaldığını gösteriyor. Pokebank'ı kullan. İşte Pokebank hakkında I D numaram, Poke Transporter indir ve geri dön tuşu var. Poke Transporter arkadaşlar eski oyunlardan Pokemon aktarmaya yarıyor. Bu nedenle bunu indirmeniz lazım. Onu da gösteririz. Şu an Use Pokebank diyorum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar yukarıda Pokemon Moon oyunum görünüyor. Ve zaten altta da diyor ki bana bu oyunu kullan diye seçenek çıkıyor. Kullan diyorum. Eskiden mesela Sun Moon oyunlarını görmüyordu girdiğimizde. Artık görüyor. Yani bağlanıyor şu anda oyuna. altıncı nesil oyunları X Y, Omega Ruby, Alpha Sapphire ve beşinci nesil oyunlarından arkadaşlar Pokemon aktarabiliyoruz. Aynı zamanda ilk nesil oyunlarından da Pokemon aktarabiliyoruz artık. Evet, ilk giriş yaptığım için yüz Pokemiles kazandım. Pokemiles'te ne işe yarıyor arkadaşlar? İşte belli Pokemon'ları o itemlarını aktarmaya, yani itemlarıyla birlikte buraya aktarmamızı sağlıyor. İşte burada zaten çeşitli oyun isimleri geçiyor arkadaşlar. Bu oyunlardan aktarabilirsiniz şeklinde. Evet, şöyle bakıyorum. Zaten oyunu siz biliyorsunuz arkadaşlar. Kanalda oynadığım için bu kadar Pokemon'um varmış şu anda gördüğünüz üzere ve hepsi görünüyor. Şu an yani Pokemon Moon oyunumun içindeki bütün Pokemon'ları görebiliyorum. Mesela buradan arkadaşlar bir tane Mimikyu'yu işte Move diyerek mesela üst ekrana taşıyıp Bank bir yazan yere koyuyorum arkadaşlar. Böylece artık yani Sun Moon oyunundaki Mimikyu'm Pokebank'a geçmiş oldu ve burada saklanacak. Ben oyunu sıfırlasam bile orada kendisi artık duracak. Evet, güzel bir olay. Evet, bu kaydetme. Kaydet diyelim. Kaydedince çıktı. Şimdi yani Mimikyu'muz Pokebank'a aktarıldı arkadaşlar. Artık orada. Yani bu kaydetme işlemleri falan biraz uzun sürüyor. Ben de açıkçası ilk defa açtım şu an güncellemeyi. O nedenle çok bildiğim şeyler yok açıkçası arkadaşlar. Evet, en başa attı gördüğünüz gibi. Sürekli baştan baştan bağlanması hoş değil ama yapacak bir şey yok.
Evet. Aa, üç yüz altmış dört gün oldu bir anda. <laughs> Bir gün ne çabuk geçti. Evet, yine bu oyunu kullan deyip orada varsa bazı şeyler gösterelim. Evet, şu an ilk seferde vermedi ama şimdi verdi. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, hediye olarak girdiğim için Mewnium Z kristalini alıyorum. Mew'un özel kristali bu. Eğer bir Mew'un varsa arkadaşlar onu kullanabileceğim. Mew'u da elde zaten diğer oyunlarımda vardı diye hatırlıyorum. Şimdi arkadaşlar burada grup halinde taşıma falan vardı ama list Pokédex. Pokédex'e bakalım. List neymiş? Ya bu benim Pokemon'larımın bilgileri arkadaşlar. Bakın tekrar o Pokemon'u box'a, yani tekrar oyuna gönderme falan seçenekleri var burada. Başka bakalım. Pokédex diyor. Evet, bu da Pokédex'imiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere oyundaki bütün bilgilerimiz görünüyor ve diğer oyunlar arkadaşlar. Eğer diğer oyunlar da buraya eklendi, mesela ben de Omega Ruby var, az sonra deneyeceğim. Burada görünecek arkadaşlar. Mesela National Dex'e giriyorum. Gördüğünüz üzere bütün Pokemon'larım şu ana kadar elde ettiğim ya da yakaladığım ne denirse artık Pokemon'lar burada var arkadaşlar. Bu da böyle göstermiş olalım. Evet. Gördüğünüz üzere Pokemon aktarma bu şekilde. Yapmanız gereken arkadaşlar şuradan tutup, daha doğrusu tutamıyorsunuz. Alt ekranda dokunmatik çalışmıyor Pokebank'ta. Neden bilmiyorum. Yani okla geliyorsunuz arkadaşlar. Move diyorsunuz ve götürüp oraya bırakıyorsunuz. Yapmanız gereken bu. Tam tersinde yapabilirsiniz arkadaşlar. Pokebank aktarma bu şekilde. Ama Sun Moon oyunlarından Pokebank'a aktarma bu şekilde. Eski oyunlardan nasıl yapılıyor? Şimdi onu gösterelim. Şimdi arkadaşlar Omega Ruby oyununu takacağım ve öyle deneyeceğim. Evet, Omega Ruby. Burada da Moon var. Evet, Moon'u çıkardım. Omega Ruby'yi takıyorum. Omega Ruby'de çok Pokemon'umuz var. Evet, şimdi Omega Ruby ile Pokebank'a bağlanalım. Bakalım neler olacak. Evet, yine menümüzle karşı karşıyayız arkadaşlar. Şimdi bakın burada arkadaşlar Use Pokebank dediğimizde Omega Ruby'yi kullan diyor. Tamam dedim. Evet arkadaşlar, direkt olarak yani Poke Transporter kullanmadan da altıncı nesil oyunlarından aktarabiliyoruz. Zaten onun bir şeması vardı. Ben onu şimdi size yayınlarım. O şemada zaten neyin ne kullanılarak aktarıldığını Orada anlatıyor arkadaşlar. Tabi burada şöyle bir durum var. Mesela Mimikyu'yu buraya aktaramayacağız arkadaşlar büyük ihtimalle. Bakın şimdi. Gördüğünüz üzere bu Pokemon aktarılamaz diyor. Çünkü bu yedinci nesil bir Pokemon. Ama tam tersini yapabiliriz diye düşünüyorum. Mesela şu Pelipper'ı alalım. Buraya bırakalım. Gördüğünüz üzere hiçbir sıkıntı olmadı. altıncı nesildeki Pokemon'larımızı da bu şekilde banka aktarabiliyoruz. Elimde beşinci nesil oyunu da var. Onu deneyelim. Evet, elimde Black iki var arkadaşlar. Deneme amaçlı bunu getirdim. D S oyunu beşinci nesil bir oyun bu. Bakalım bir de beşinci nesil oyun taktığımızda neler olacak. Hepsini size tek tek göstermeye çalışıyorum. Evet, Pokemon Black. Ha, içinde Black varmış bu arada. Black ikinin içinde Black varmış. Yanlış koymuşum herhalde kutuya. Neyse, fark etmez. Bu da beşinci nesil oyunu. Şimdi Pokebank'a girelim bakalım ne diyecek. Evet, hata veriyor arkadaşlar. İsterseniz bir daha görelim. Gördüğünüz üzere bu oyun için kullanılamaz diyor. Evet, herhangi bir oyun takmadan da çalışmıyor arkadaşlar. O zaman biz Moon'u geri takalım. Evet, beşinci nesil oyunlarında olmuyor arkadaşlar. Pocket Transporter'ı indirmeyi deneyelim. Belki o zaman olur. Ama o zaman da Pocket Transporter'ı indir diye bir uyarı verirdi ama vermedi. Neyse, biz indirelim. Evet, eShop'a bağlanıyor Transporter için. Evet, Pocket Transporter geldi. Bunu da indirelim. Ne kadar yer kaplıyormuş? Yazmıyor galiba ama. Evet, iki yüz on sekiz blokmuş arkadaşlar. Hemen bunu da indiriyoruz. Evet arkadaşlar, Pocket Transporter'ı da indirdim. Hemen bir açalım. O update yapmam isteniyor. Yapalım. Evet, update'in de bitmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, Pocket Transporter'ı güncelledim ve şimdi giriyoruz içine. Arkadaşlar, altıncı nesil ve yedinci nesil oyunlar maalesef Pocket Transporter'da çalışmaz, görmüyor. O yüzden Pokemon Black'i taktım ve şu an zaten bu oyunu kullanayım mı diye soruyor. Evet. Pocket Transporter'ın amacı zaten beşinci nesil ve birinci nesildeki oyunların aktarılmasını sağlamak Pokebank'a. Bakalım, bağlanıyor şu an. Evet, burada çeşitli uyarılar var arkadaşlar. İşte Pokebank'a attığınız Pokemon geri döndürülemez ya da yeni oyunlardan eski oyunlara Pokemon atamazsın vesaire şeklinde uyarılar yapılıyor. Aynı zamanda arkadaşlar Pocket Transporter'ın şöyle bir özelliği var. Bakın şimdi göreceksiniz. Direkt olarak Box biri atıyor arkadaşlar. Öyle tek tek Pokemon seçmiyor. Yani siz atacağınız Pokemon'ları Box bire koyuyorsunuz oyunda ve komple o Box biri Pokebank'a atıyor. Burada seçim bu şekilde yapılıyor. Ben mesela üç beş tane Pokemon attım deneme amaçlı. Burada bakın, dikkat edin Pokemon'lara. İşte Larvitar var, işte Krokodil var, Heracross var, Riolu var ve Feebas var. Yes diyorum. Atıyor şu anda. Evet, şu anda arkadaşlar Pokebank'a gönderdik. Hemen kontrol edelim. Transporter'dan bu kadar. Ama arkadaşlar şöyle bir durum var. Pokebank'ı açmak için hemen beşinci nesil oyunu çıkarıp yedinci nesil oyunu ya da altıncı nesil oyunu neyse takmanız gerekiyor. Bu sefer de Pokebank çalışmıyor o zaman da. Evet, yedinci nesil oyunu Moon'u taktık ve Pokebank'a giriş yapıyorum. Evet, Pokebank'a tekrar bağlandık arkadaşlar. Use Pokebank diyorum. Evet, bu oyunu kullan dedik. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere Box birin yanında hemen sol tarafında görüyorsunuz. Transport Box denilen bir yer var. Orada bütün Pokemon'larım artık buraya aktarılmış. Buradan da alıp arkadaşlar Moon'a aktarabilirsiniz. Bu şekilde Pokebank'la ilgili ya da Pokemon Transporter'la ilgili elimden gelen her şeyi anlatmaya çalıştım. Uygulama olarak da gösterdim. altıncı nesildeki Pokemon'larınızı ve yedinci nesildeki Pokemon'larınızı direkt olarak Pokebank'a aktarabiliyorsunuz arkadaşlar. beşinci nesildeki oyunlardaki ve birinci nesildeki oyunlardaki Pokemon'larınızı ise Poke Transporter kullanarak bu şekilde aktarıyorsunuz. Şu an elimde birinci nesil oyun yok, o yüzden onu gösteremedim ama hemen hemen beşinci nesildeki oyunla aynı şekilde olduğunu düşünüyorum. Burada bir ayrıntı var arkadaşlar. Glitch olarak Pokemon Yellow'da yapılan Mew'u maalesef aktaramıyoruz. Bunu sakın unutmayın. Aynı zamanda birinci nesildeki Pokemon'ları aktarırken işte E V değerlerini, I V değerlerini otomatik olarak işte üç tanesini galiba kafadan aktarıyor. Onları da unutmayalım. Yani çünkü birinci nesilde Pokemon'ların stat değerleri farklı olduğu için dağılım biraz farklı olacaktır. Evet arkadaşlar, elimden geldiği kadar size Pokebank'ın ne olduğunu, nasıl kullanıldığını bu şekilde anlatmaya çalıştım. Biraz da uzun bir video oldu galiba. Ama umarım kafanızdaki soru işaretleri giderilmiştir. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle.
To be a master, Pokemon Master, I will be writing a brand new chapter. Pokemon Go.